Belki Bilge'ye de rastlarım bu arada. Tam gitmiş olamaz değil mi? Hiçbir şey böyle bir anda kaybolamaz değil mi? Bilge, Bilge, neden beni yalnız bıraktın? Fakat bizim sokakta göremiyorum onu albayım. Belki hızlı koşarsam yetişirim ama, değil mi? Bilge, Bilge, köşeye dönmüş galiba. Başım dönüyor. Biraz dinleneyim. Beni neden bıraktın Bilge? Şimdi hiç dönmeyecek misin yani? Seni artık hiç göremeyecek miyim? İmkansız mı? Albayım, albayım, bu oyun çok ciddi. Bakın ben bile ağlıyorum albayım. İmkansızlık duvarının önünde ağlıyorum. Bu duvar beni çıldırtıyor albayım. Başımı bu duvara vurup vurup parçalamak istiyorum. Başım ağrıyor albayım. Biraz yürümek, biraz kendime gelmek istiyorum. Şimdi ne olacak albayım? Bilge beni istemiyor diye onu göremeyecek miyim artık? Böyle şey olur mu? Biraz önce birlikteydim onunla. Nereye gitmiş olabilir hemen? Onu sokaklarda bulamayacak mıyım? Aslında bir kötü bir oyun oynamamıştım. Kötü bir niyetim yoktu. Sizinle oyunları düzeltmiyor muyduk birlikte? Bilge de anlamıştır canım. Birazdan gelir herhalde değil mi? Yoksa eve dönüp beklesem mi onu? Ben de kötü davrandım ama albayım. Böyle oyun da olur muydu? Utanıyorum kendimden albayım. Üstelik utanmadan bu kalabalık caddenin köşesinde duruyorum. Belki de artık herkes öğrenmiştir. Herkes birbirini anlatıyor. Beni görünce de belli etmeden gülümseyecekler. Ben dünyayı kirletiyorum albayım. Hiç olmazsa kimseye belli etmeden bekleyebilsem burada. Kendimi gizleyebilsem. Yakamı kaldırayım da beni tanımasınlar. Acaba ölürsem çok üzülür mü albayım? O zaman koşup koşup bana gelir mi dersiniz? Siz çok ağlarsınız biliyorum albayım. Fakat sizi hiç ağlarken görmedim biliyor musunuz? Ben öldükten sonra sizi ağlarken görmeyi doğrusu çok isterdim. Sadece bir kere Mütercim Arif'i okurken gözlerinizin dolduğunu görmüştüm. Biraz ölseydim, biraz da sizin bana ağlamanızı seyretseydim. Tabii Bilge pişman olacak.
Ama iş işten geçecek. Beni çok arayacak. Size çok önemli bir şey söyleyeyim mi albayım? Bu Bilge akıllı değil albayım. Burası çok önemli. Ben ondan akıllıyım. Birçok insandan akıllıyım. Mesela Bilge benim gibi sözler bulup söyleyemez duruma göre. Beni sevseydi onun çok yararına olurdu. Onu adam edebilirdim albayım. Tabii akıllı olduğum için bana dayanamadı. Belki de akıllı insanlar yalnız kalırsa daha iyi olur, kim bilir. Bilge de bunu çok söylerdi. Yalnız kalırsam daha iyi olurmuş. Üşüyorum albayım. Aceleden ceketimi giymeyi unutmuşum. Bakın ben de bu konularda akıllı değilimdir işte. Sokağa nasıl çıkılacağını bilmem mesela. Ben de hayat bilgisi zayıf albayım. Bilge bunları bilir. Bu bakımdan akıllıdır. Birlikte olabilseydik insanlık çok yararlanacaktı bundan. Yazık oldu. Şimdi yanımda olsaydı böyle üşümezdim albayım. Beni bir arabaya bindirirdi hemen. Ben bunlara çabuk karar veremem albayım. Kararsızlığımla yanımdakilerin canını sıkarım. Hava da çok soğudu albayım. Eve dönmek istiyorum. Biliyor musunuz? Bilge beni evde bekliyormuş gibi geliyor bana. Yoksa eve dönmek istemiyorum. Beni bekleyen yalnızlığı ve karanlığı istemiyorum. Bilge'den akıllı olduğum halde neden bu duruma düştüm acaba? Neden herkes benden kaçıyor albayım? Yaşamasını bilmiyorum da ondan mı? Bir dakika albayım. Karşıdan birileri geçiyor. Kadını Bilge'ye benzettim. Peki erkek kim? Değilmiş. Bu köşede de fazla bekledim galiba.